Galatasaray, Trabzonspor, Paris Saint-Germain ve Juventus taraftar tokenları şimdi.
Evet arkadaşlar, bugün yine Ateş ve Su oyunuyla karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atın ve yorum yazın. Annemin babamın sesi geliyor işte ya. Pek aldırış etmeyin siz. New. Şunu şuradan çıkaralım. Alo, bizim o rüzgarı kapatmamız gerekiyor yalnız suyla. Hop, o da çıktı. Şimdi ne yapacağız? Bir şekilde oradan aşağı inmemiz gerekiyor. Nereye indi? Buraya indi. Çok lazım sanki buraya inmek. Yok, o kadar lazımdı ki. Yani. Hoppa. Hop. Ya dur şunu şey yapalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hep söylüyorum bunu. Şimdi bizim suyla o rüzgarı açmamız gerekiyor. Şimdi ateşin o rüzgarı kapatıp çıkması gerekiyor. Sanırım. Şimdi ateş o rüzgarı kapatabilir mi? Kapat, tamam. Ateşin rüzgarı kapatıp çıkması gerekiyor. Bir şekilde. Bir ihtimal. Bir ihtimal öyle veriyor ya. Yani şimdi oradan oraya nasıl atlayacağız? O kısım var. Alırız şuradan. Ay Allah ya. Abi. Ya. Şuraya çık, şuraya, şuraya. Şimdi şuradan şunu gönderelim. Tamam. Onun oradan dolaşmasını sağlayacağız biz oradan sanırım. Şuradan çıkabiliyor muyuz? Yes, çıkabiliyoruz. Şimdi ateş yalnız orada kaldı. Bizim onu getirmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor. Şunu şuradan açalım. Yani şimdi de burada kaldık. O portalı açmamız gerekiyor sanırım. Ateşle. Alo. Bizim oradan gidip de suyla şeyi kapatmamız gerekiyor değil mi? Ama o geride kaldı ya. Şimdi bir daha mı gidip oradan suyu kapatacağız, bilmem ne yapacağız. Vallahi çok alemsiniz ya. Şimdi biz oradan şeyi kapatıp nasıl gideceğiz ya? Ya.
Gerçekten şey ya. Şimdi biz nereden suyu kapatacağız Allah aşkına? Hıh, yandı gitti. Allah'ım. Sinirlendim ya. Menüye döneceğim. Şu 29'u şey yapmak istiyorum ben. Kaçmış o 29'da? Oradan 25'e ulaşmak istiyorum. Oho, level içinde level ya. Bunu geçmek istiyorum ben. Şimdi ilk olarak bunu şey yapacağız, göndereceğiz. Ya düş oradan, düş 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 düş. Allah'ım ya. Oradan gelecek olan düşmeyecek şimdi. Mecburen. Yani bunu yapmak zorundalar mı? Anlamıyorum ki. Düş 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 düş. Sen açık bekle şurada. Sen açık bekle. Bakın bakın düşmeyecek. Ben tanımıyor muyum ya onu? Bakın bakın bakın. Ha düştü. Tamam. Şimdi şu oraya bassın. Tamam. Bu oraya bastı. O kapandı. Şimdi son olarak onu da iteleyeceğiz sanırım. Ama öbür taraftan mı itelememiz gerekiyor? Hayır. Ne yapacak o bize ya? O ateş getiren kapıyı açacak büyük ihtimalle. Ama nasıl? Ha, dur. Anladım. Biz şurada suyla oraya basacağız. Ama ilk önce şunları aktiflikten çıkartacağız. Onlar aktif olmamalı. Portallar aktif olmamalı. Düş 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 oradan düş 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 düş. Düştü. Tamam. Hadi git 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 düş düş düş. Tamam. Ha, o portal açıldı. Şimdi biz oradan ateşi portallayacağız sanırım. Sanırım oradan ateşi portallayacağız. Bir de suyu portallayacağız sanırım. Oradan suyu da portallayacağız. Mecburen. Şöyle suyun şurada elması var. Alsın elmasını. Ateşin de zaten aşağı taraflarda elmasları vardı. Ay ay ikisi de düştüler. Şimdi suyu bir şuraya gönderelim. Suyu bir şuraya gönderelim. Ateş de bir gelsin. Ha bak suyun elması kalmışmış orada. Gidelim alalım. Ya arkadaşım oradan oraya nasıl geçiyorsun ya? Tamam.
Bir şey kurcalamayalım şu anda. Hop. Şimdi ateşi de oraya ulaştıracağız. Hiçbir yerde bir elmas kalmadı değil mi? Kalmadı, tamam. Oy be, ne zorladı. Evet, çok zorlamadı o kadar. Siz büyük ihtimalle yaptığımı görmüşsünüzdür. Level numbers. Evet, şu 25'e ulaştık. Niye? 25 25 değil. 25 45 resmen. Bu ne? Arkadaş. Resmen çok zor ya. Gerçekten zor. Şimdi suyu da buradan göndereceğiz. Ateşin orada elması var. Suyun da orada elması var. Tövbe tövbe ya. <laughs> Bir yarısı valla. Yani ilk ucu teze değnek oluyor resmen bu ya. Bakalım bakalım. Başka neler yapabiliriz? Şimdi suyu oradan portallasak. Ne yapar? Oradan gider. Portallayalım. Tamam, suyu oradan portalladık. Yani ışınladık da diyebiliriz. Yani gerçek hayatta öyle ışınlama ışınlama yoktur. Onu da söyleyeyim. Biz büyük ihtimalle şu cismi düşürmeye çalışacağız. Ki bizim kurtuluşumuz o olacak. O cismi bir suyla düşürelim biz. Yalnız ateşte kaldı orada. Yönü değişsin, bir şey olmasın. Da yönü değişebilir.
Bugün gidiyor mu bari?
Hadi. Tamam.
Bahçede çarşısına.
Tamam. Zaten orada ateşin olduğunu unutmuşum ben. Ne yapacağım, ne edeceğim diye. Tamam. Şimdi yanında ateşin de orada elması var. Onu da bir alalım. Yukarılarda elmaslar var mı? Var. Elbette ki. Boş ver ya. Bir bölümde elmas olsun kardeş ya. Bu ne arkadaşım? Bitmiyor level'lar. Yani ben bunu topu topuna koysam videoya sığmaz ya. Bitmiyor. O kadar çok şey var yani. O kadar çok elmas var ki o elmasları bulacağız derken video biter ya. Yani resmen 1,5 saatte geçilecek şeyi 15 dakikanın içine sığdırıyoruz biz.
<clears throat> Şunu bir geçelim. Bunu geçtikten sonra sonlandıracağım da. Bu ne? Ha. Tamam. Biz şimdi suyu da o bir taraftan geçireceğiz mecburen. Mesela adamlar yeniden denemelik yapmış. Hayır. Oradan oraya gitmemeliydik ya. Hoppa. Şimdi zaten adamlar oradan yeniden denemelik yaptığı için ben direkt oradan oraya gidiyorum. <laughs> Bu ne? Hop. Tam şuradan geçtik. Şimdi yalnız gene oraya gidelim biz. Çünkü orada bir işimiz var bizim. Şimdi biz oradan oraya nasıl geçeceğiz? Ya bir yol söyleyin Allah aşkına. Oradan oraya nasıl geçeceğim ben? Ha, oradan zıplayarak geçeceğim. Anladım. Şimdi dur bakayım. Oradan oraya gideceğiz. Şimdi buradan böyle tavana kadar zıplıyoruz ya. Olmadı bu. Şuraya çık. Zaten tavana kadar zıplıyoruz. Şuradan tavana kadar gideceğim. Ya. Ya gene mi olmadı? Hoppa. Tamam. Şimdi bizim aynısını suyun içinde yapmamız gerekiyor. Biz o portalı açtık su için. Şimdi ateş için de o portalı açmamız gerekiyor bizim. Yalnız suyun ilk bir portalını kapatalım. Böyle suyu harekete geçirelim bence. Şurada da ateşin portalını açacağız. Böyle bir şey. Şurada adamlar yeniden denemelik yapmış. Ben oyunun için yani hiç öyle aldırış etmeden şey yapıyorum yani. Bakın bakın. Şimdi buradan gideceğiz. Ateşin portalını açacağız. Tamam. Şimdi yalnız kendi portalını açamaz. Onu biliyoruz. Böyle bir ateşin portalını kapatalım biz. Ateşi oraya getirelim. Ateş kendi portalını açabilirse artık. Hadi. Biz ateşi oradan göndereceğiz. Su portalını açık tutsun. Bu ne böyle ya? Hadi. Tamam. Biz şuradan suyun portalını atlayalım.
Tam buradan kendi portalımıza atlayacağız. Ve bitecek. Tamam, şuradan suyla ateşin portalına bir atlayalım. Biz bir bölümde elmas olsun yani. Elmaslar alacağız derken bitirmiyoruz ya. Bu ne arkadaşım? Ay! Tam ucunda durdu. Ay, arkadaşlar bu videomdan bu kadar olsun. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın ve yorum yazın. İstek oyunlarınız varsa onu da yazın yorumlara. Onları da oynayacağız. Yani hepsine yetişemesek de hepsine yetişmeye çalışacağız. Dediğim gibi bu videomdan bu kadar olacak. Görüşmek üzere. Diyeceğim bir şey yok.